Herkese merhaba. Fonksiyonlarla ilgili güzel bir grafik sorusuyla karşınızdayım. Soru diyor ki belirli aralıklarda fonksiyonların aldığı değerleri karşılaştır. Buna göre bu üç maddeden hangilerinin doğru olduğunu bul. Hadi inceleyelim. Öncelikle 0 ile A arasını ayrı inceleyeceğim. A ile B arasını ayrı inceleyeceğim. Peki 0 ile A arasındaki durum ne? En altta F, ortada G, yukarıda H var. Demek ki 0 A aralığında F küçük, G küçük, H olacaktır. Diğer taraftaysa yani A ile B arasındaysa en altta H, ortada G, yukarıda F var. Dolayısıyla H küçüktür G, küçüktür F olmak zorunda. Peki hadi inceleyelim şimdi maddeleri. 1. F'in G'den küçük olduğu yerde, dikkat, F'in G'den küçük olduğu yerde neredeyiz? A ile 0 arasındayız. Dolayısıyla 1 numara doğrudur. 2. H'ın F'den küçük olduğu yerde, H'ın F'den küçük olduğu yerde neredeyiz? A ile B arasındayız. Bu da doğru. G'nin H'den küçük olduğu yerde, G'nin H'den küçük olduğu yerde gene neredeyiz? 0 ile A arasındayız. Yani bu da doğru. Demek ki üçü de doğruymuş. Cevap B seçeneği.